Taşınırdan yıl sonu işlemleri yapma. Peki bu videomuzu nereye yapacağız? Öncelikle taşınır TKYS muhasebe yani maliye karşılaştırması yapacağız. TKYS'de fazla ya da muhasebede fazla kalemlerin çözümüne bakacağız. Kuruş farkı cetveli hazırlayacağız. Malzeme stokta yeterli sayıda mevcut değildir uyarısının çözümünü anlatacağız. Yıl sonu işlem basamaklarını uygulayacağız. Raporları çıktı alıp 3 yazıyla maliyeye ve bir de ilçeye teslim edeceğiz. En sonda yıl sonu işlemlerini bitireceğiz. Şimdi taşınırı açtığımızda biz zaten düşümlerimizi yapmıştık. Tüm ürünlerimizi, ambarımızı boşalttık. Bizde okulda var, pansiyonda var. İkisini de boşalttık, düşümleri yaptık. İlk yapmamız gereken yönetim raporlarına tıklamak. Yönetim raporlarından taşınır, TKYS ve muhasebe raporunu tıklamak. Bakın burada yılı seçiyoruz. Buradan rapor göster dediğimizde şöyle bir rapor çıkıyor karşımıza. İlk iş buna bakmakla başlamak olacak. Buna bakarak başlamak olacak. Burada şu fark yazan kısım bütün kalemlerde sıfır olması gerekiyor. Bakın aşağı doğru bütün kalemlerde sıfır olması gerekiyor. Benim bütün kalemlerim sıfır. 150 kodların hepsini düştüğüm için benim ambarımda da sıfır şu an. Hepsini düştüm ben. Muhasebe de onayladı. Onda da sıfır. Yani benim 150 kodlarımın hepsini ben ambarları boşalttığım için sıfır. Bak 253 ve 255 diğer demirbaşlar burada mal malzemelerimiz var. Önemli değil. İki tarafta da mal malzeme olabilir. Önemli olan şurada fark kısmının hepsinin aşağı doğru sıfır olması gerekiyor. Bizim sıfır. Yalnız sıfır değildi. Ben karşılaştığım sorunları ve yaptığım çözümleri anlatayım size hızlı bir şekilde. Taşınır tutarı dediği bizim okul ambarımız. Muhasebe tutarı dediği maliye. Bunların tutması gerekiyor. Şimdi taşınır tutarı fazla, muhasebe eksik olabiliyor. Mesela taşınır tutarı burası 7000, muhasebede 5000, fark 2000. Bunu düzeltmemiz gerekiyor. Bu demektir ki benim ambarımda olan bir ürün, bir TIF, VIF olarak muhasebeye gönderilmemiş demek ki. Muhasebe bunu görmemiş. Bir şekilde gözden kaçmış. VIF oluşturmadan ödeme yapılmış demektir bu. O zaman ben bu 2000 liralık 150 01 01 yazı araçları bunun TIF'ini taşınır mal işlemlerinden şuradan giriş işlemlerine, pardon, onaylı taşınır işlem fişlerine tıklayıp buradan giriş tifleri buradan bulmam gerekiyor. Benim hangi şuradan sağa doğru kaydırımda durumlar yazıyor. Muhasebe sürecinde muhasebeye gönderilmedi, muhasebe tamamlandı diye. Muhasebeye gönderilmeyen kalemi benim bulmam gerekiyor. Bunu VIF olarak göndermem lazım. Bunu gönderip o farkı bulup bu denge sağlamam gerekiyor. Bu birinci sorun. Bunu anlarsınız zaten. Baktığınızda nereden neyin gönderilmediğini şu kodlardan bunu çıkarırsınız. Eğer ki sizde taşınırda fazla, muhasebede eksikse rakam.
Tersi olabiliyor. Taşınırda az, muhasebede fazla. Böyle bir sorun da yaşadım ben. Taşınır daha fazlaydı. Muhasebe daha, taşınır daha azdı, muhasebe daha fazlaydı. Böyle bir durumda demek ki taşınıra mal girişi yapılmış ya da bir şekilde sehven silinmiş olabilir. O zaman da taşınıra mal işlemine giriş yapmanız gerekiyor. Yani ne kadar tutar? 2300 liralık diyelim bir fark var. Kağıt ürünleri 2300 lira, taşınır tutarı eksik. 2300 liralık hangi faturaya eksik girilmişse onun girişini yapmanız gerekiyor. Onun girişini yaparsınız. Fatura numarası aynısını kabul etmezse fatura numarasını son değiştirip giriş yapmanız gerekiyor. O denkliği sağlamanız gerekiyor. Daha sonra şu devir işlemleri olabiliyor. Bende devir vardı. Bu devir işleminde den kaynaklı 253-255 kodlarında yıl sonunda devir işlemleri yapılmış ama maliye gönderilmemiş. Geçen seneden kalma olduğu için, geçen sene yıl sonu işlemleri bittiği için, iptal edilemiyor bu arada yıl sonu işlemleri geçen senenin. Bir dengesizlik, bir fark oluşmuştu. Yapmanız gereken bu devir işlemleri olan tifi zaten görünür. Yani buradan giriş tiflerinde görünür. Buradaki tifi rapor alıp maliye götürmeniz, maliye kendisi muhasebe tutarı olarak kendisi girişleri yapıyor ve bu fark da ortadan kalkıyor. Bir diğeri de en çok karşılaştığımız kuruş farkı. Kuruş farkları çıkabiliyor. Taşınırda fazla çıkabiliyor. Muhasebede fazla çıkabiliyor. 0,01, 0,01 olarak kuruş farkları çıkabiliyor. Burada kuruş farkı cetvelimiz var bizim. Burada kendi bilgilerinizi, kurum bilgilerinizi yazıyorsunuz. Diyelim nerede var? 150 02 05'te benim vardı bunlar. Teslim ettim, sıfırlandı. 150 02 05 mesela 150 02 05 mutfak araç ve gereçlerinde benim neredeymiş mesela? Muhasebede noksan, yani muhasebede eksik. Yani şunu açtığımızda muhasebe burası sonunun 7 olduğunu düşünün. 7. Buranın da 6 olduğunu düşünün. Muhasebede eksik. O zaman muhasebeye noksan olarak buraya 0,01 girdim. Yine bakliyatta varmış benim. Muhasebede en sondaki küsurat eksik olduğunu muhasebeye 0,01 muhasebede noksan giriyorum. Muhasebede fazla. Yani bende sonu 6. Diyelim şuranın sonu bende 6. Sonu 6. Muhasebede sonu 7. Yani bir kuruş farkı olarak muhasebede fazla. O zaman buraya kodu giriyorum. Şuradaki kod neredeyse bu eksi 1 ya da artı 1 yazacak zaten burada, siz de görürsünüz. Bunu kuruş farkı cetveline muhasebede fazla diye girdim. En son taşınır kayıt yetkilisi kimdeyse, kimden giriş yapıyorsanız onun ad soyad imzası, harcama yetkilisi olarak okul müdürü olarak ad soyad imza yapıp bunu muhasebeye götürüyorsunuz. Muhasebe girişleri yapıyor, bu kuruş farklarını kapatıyor. Kuruş farklarını kapattıktan sonra taşınır tutarı ve muhasebe tutarını anlattım. Buradaki eksikler de gittikten sonra artık son hali bu şekilde oluyor. Hepsi sıfır. Hepsi sıfır olduktan sonra yıl sonu işlemlerine başlayabilirim demektir.
Dediğim gibi bir sıkıntı varsa tifinizi çıktı alıp muhasebeye gidersiniz. Muhasebe bunun girişlerini maliyede yapıyorlar. Baktık hepsi sıfır. Artık yıl sonu işlemlerine başlayabiliriz. Kapattık bunu. Cetvelimizi de kapattık. Şimdi yapmamız gereken sol tarafta bakın sayım ve yıl sonu işlemleri. Bu arada sayım yıl sonu işlemini geçmeden önce bir şey daha söylemem gerekiyor. Yine işlem yaparken şöyle özellikle düşüm yaparken stokta mevcut değildir uyarısı alıyordum ben. Hijyenik ürünler. Bakın şu kodda istenilen miktar 5 adet istemişim ben. Eldeki miktar 0 diyor ama elde de 5 tane var. Yani ben mevcut ürünleri indirdiğimde bu kodda 5 tane ürün olmasına rağmen 0 gösteriyor. Bu sorunu nasıl çözeceğiz? Bu sorunu yaşadığım için size de anlatayım. Buradan sol tarafta yönetim işlemleri var. Yönetim işlemlerinden stok miktarlarının güncelleme var. Buna tıkladığımızda bakın hangi ambarımızsa okul ambarımızsa okul yazarsınız. Pansiyon varsa pansiyon yazarsınız. Tekse zaten hepsi çıkıyor burada. Sağ tarafta en altta stokları güncelle var. Bakın stokları güncelle. Stokları güncelle dediğimizde işlem tamamlandı yazacak. Bir daha düşümleri yaparken öyle bir uyarı almayacaksınız. Şimdi sayım ve yıl sonu işlemlerine geçelim. Şurada sayım ve yıl sonu işlemleri. Şuradan sayım tutanağı oluştur diyoruz. Ekranımız açılıyor. Bakın açılan ekranda ambarlar var. Burada benim 5 tane ambarım var. Sizde bu ambar bir tane de olabilir, 2 tane de olabilir. Sırayla teker teker bu işlemleri ambarlar için yapmamız gerekiyor. Okul Demirbaş'la başlayayım. Demirbaş'a tıkladık. Buradan sayım miktarı otomatik tamamla diyorum. Tamamlandı. Sayım tutanağı sonlandır diyorum. Evet dedim. Lütfen bekleyiniz diyor. Tamam dedik. Sonra kaydet dedik. Kaydet. En son yapacağız büyük ihtimalle. Okul tüketim malzemesi boş olsa dahi sayım tutanağı oluşturacağız. Evet dedik. Oluşturuldu. Sayım tutanağı sonlandır. Bulunamadı. Kaydet diyoruz. Boş olduğu için bulunamadı diyor. Okul Fatih projesi. Sayım miktarı otomatik tamamla dedik. Sayım tutanağını sonlandır. Evet diyorum. Buradan kaydet dedik. Pansiyon Demirbaş'a geldik. Tamamla diyoruz. Tamamlandı. Sonlandır. Tamam. Kaydet dedik. En son pansiyon tüketim malzemesi. Ambar boş olacak. Çünkü hepsini boşaltmıştık. Boş olsa dahi oluşturuyoruz. Oluşturuldu. Tamamlamayacak boş olduğu için sonlandır dedik. En son kaydet diyoruz. Bitti. 5 içinde bu işlemi yaptık. Artık sayım tutanağı listesine gelebiliriz. Sayım tutanağı listesine geldik. Yıl 2023 seçtik. Ambar olarak Okul Demirbaş'a tıkladık. Bakın oluşturduğumuz burada. Seçtik. Buradan sayım tutanak raporunu tıklıyorum.
Bakın 4 sayfa. Üçer adet. Üçer adet bundan çıkarıyorum. 3 adet sayım tutanak raporu. Bu arada daha kısasını almak için, hani çok kağıt israfı olmaması için taşınır kodunda rapor da alabilirsiniz. Tüm ambarlar için bunu yapmam gerekiyor. Okul tüketim malzemesi için tekrardan sayım tutanak raporunu çıkarıyorum. Üçer adet çıkarıyorum bunlardan. Okul Fatih Projesi açılıyor. Bakın yine oluşturulmuş. Yine sayım tutanak raporundan 3 tane tıklıyorum, çıkartıyorum. Demirbaş ve pansiyon tüketim. Tekrar bunları seçip 3 tane çıkartıyorum. Bunları yaptık. Daha sonra bunlardan sonra listelerimizi çıkardık. Taşınır raporları. Bakın sol tarafta taşınır raporlarına tıklıyorum. Taşınır raporlarından 13 nolu örnek sayım döküm cetveli. Bundan çıkarıyorum 3 tane. Tüm hesaplar. Rapor dedik. Bakın açıldı. Bundan 3 tane çıkartıyorum. Taşınır kayıt listesi imzalıyor. Başkan, üye, üye. Böyle bir komisyon kurmanız gerekiyor. Taşınır sayımları için, taşınır sayım döküm cetveli için 3 tane üyesi olması gerekiyor. Başkan, üye, üye. Varsa başka bir müdür yardımcınız yazabilirsiniz. 2 tane öğretmen yazabilirsiniz. Bunları imzalayacaklar. Başkan olarak, okul müdürü olarak da imzalayabilirsiniz siz burayı. 2 tane de öğretmen imzalayacak. 13 nolu cetveli çıkardık. Şimdi 14 nolu kütüphane ve müze. Şu. Bundan çıkartıyoruz. Rapor diyoruz. Hata oluştu diyor. Şu an yıl sonu olduğu için yoğunluk var. Kütüphane ve müzeden de çıktı alıyoruz. Buradan da gerekli imzalar yapılıyor. Daha sonra 18 nolu kütüphane yönetimi. Şu. 18 nolu kütüphane yönetim hesabı cetveli. Buradan yılımızı seçiyoruz. Rapor göster diyoruz. Bakın açıldı. Buradan taşınır kayıt yetkisi zaten TKYS kime kayıtlıysa çıkıyor. Burada harcama yetkilisi okul müdürü olarak imzalıyorsunuz. Taşınır kontrol yetkilisi, eğer böyle bir görevli kimse yoksa okul müdürü olarak iki yeri de imzalayabilirsiniz. Burada zaten muhasebe imzalayacak bunu. Bundan da üçer adet çıkardık. Sayım 3 tane evrak çıkarmış olduk. Sayım tutanaklarını çıkarmıştık şurada. Bakın şuradan sayım tutanak listelerini de çıkarmıştık. Bunlar tamam. Bunları çıkardıktan sonra bu 4 evrak çıkardık. Daha sonra yıl sonu itibariyle en son düzenlenen taşınır işlem fişinin sıra numarasını gösterir tutanak var. Bakın o tutanak da şöyle bir şey. Son tif gösterir tutanak.
Şablonumuz bu şekil. İlçe adı, muhasebe kodu, muhasebe adı, harcama birim kodu, harcama birim adı, giriş tifno, çıkış tifno en son. Şimdi bunları kendi bilgilerimizi güncelledik. Burada TKYS'yi açıyoruz. Taşınır mal işlemleri, onaylı taşınır işlem fişleri tıkladık. Burada giriş tiflerine tıklıyoruz. Bakın en son 2023'e 57 girmişim ben. 2023'e 57. Buraya giriş tifi en son 2023 57 yazıyorum. Çıkış tifleri bakın 2023'e 59. Buraya 2023'e 59 yazıyorum. Yine taşınır kayıt yetkilisi, kimde kayıtlıysa harcama yetkilisi okul müdürü, bir tane üye, bir öğretmen olabilir, imzalıyor. Bundan da üçer adet çıkartıyoruz. Şimdi evraklarımız bizim şu şekil oluyor. Sonra bir üst yazı yazmamız gerekiyor. Mal müdürlüğüne kurum dışı olarak üst yazı yazacağız. Şablonumuz bu. Taşınır kayıt yönetim sistemi yıl sonu işlemleri diye. Böyle bir şablonumuz var. Ekler olarak tekrar edelim. 13 nolu örnek sayım ve döküm cetveli. 14 nolu örnek taşınır yönetim hesap cetveli kütüphane müze. 18 nolu örnek kütüphane yönetim cetveli. Sonra yıl sonu sayımına ilişkin sayım tutanağı. Şuradan almıştık hatırlayın. Şu sayım tutanak listesi. Şuradan çıkarmıştık 3'er adet. Daha sonra yıl sonu itibariyle en son düzenlenen taşınır işlem fişinin sıra numarasını gösterir tutanak. O da şu. Bundan da 3'er adet. Hepsinden 3'er adet çıkartıyoruz. Kurum dışı olarak mal müdürlüğüne yazıyorum bunu. Ve bunların birer nüshasını mal müdürüne elden teslim ediyorum. Daha sonra bir nüshasını da ilçe milli eğitime bunu kurum içi olarak yazıyoruz. Kurum içi olarak ilçe milli eğitimi aynı şekilde ile ilçe milli eğitim müdürlüğüne yazdık. Yine bunları ekleri ekledik. Yine imzalı mühürlü bir nüshasını da ilçe milli eğitim müdürlüğüne sistemden gönderdik. Bu evrakları da elden teslim ettik. Daha sonra bir nüshası da üçer nüsha çıkarmıştık bunlardan. Bir nüshası da muhasebe imzaladıktan sonra tekrar bize geliyor. Bize geldikten sonra herhangi bir sıkıntı yoksa bütün işlemler bitti. Muhasebe de imzaladı evrakları. Evrakları ben bir nüshasını okula getirdim. Ondan sonra sayım ve yıl sonu işlemlerinden en son yıl sonu işlemleri bitir kısmına tıklıyorum. Bakın tüm işlemlerimi yaptım. Herhangi bir sıkıntı yok. Evraklar imzalandı. Bir nüshası bana geldi. Artık 2023 yılı sonu işlemlerini 2023 yıl sonu işlemlerini bitir kısmına tıkladığım andan itibaren yıl sonunu kapatmış oluyorum. Bu işlemi hiçbir ödeme kalmadığından, hiçbir sorun kalmadığından emin olduktan sonra yaparsınız. Buna tıklamakta acele etmeyin. Yani yıl sonunda her şeyde emin olduktan sonra yıl sonu işlemlerini bitir diyebilirsiniz. İşlemlerimiz bu kadar. Umarım size de yardımcı olmuştur.